Bize yapılan mesela bütün olaylarda, yapılan operasyonlarda, şunlarda bunlar hep münafıklar zemini hazırlanmıştır. Hiç biz küfürden direkt bir zarar görmedik. Hiç görmedik.
Evet. Evet hocam.
Mesela bak benim tutuklanmam, arkadaşlarım tutuklanması, eziyet görmemiz, bunların hepsinde zemin hazırlanmasında hep münafıklar hazırlamıştır kökenini. Yani küfürden hiç olmaz. Yani Deccal münafıklar olmadan hiçbir şey yapamaz.
Evet. Evet.
Yani mesela Süfyan da münafıklar olmadan hiçbir şey yapamaz. Yani asıl kilit kitle orada münafıklardır. Onun için şeytanın en keskin ordusudur münafıklar. Yani en şiddet ordusudur. Bütün dikkatin münafıkların üstüne verilmesi gerekir.
İnşallah.
Küfür mesela adam diyor ben diyor Allah'a inanıyorum ama peygambere inanmıyorum diyor. Küfür içindedir ama mazlum insan acıyor ona. Mazlum da demeyelim de yani şefkat duyarız. Kurtarmak isteriz. Söz dinler o. Ve ondan direkt Müslümanlara o tip bir zarar gelmiyor, gelmez. Münafıklar organize eder, tahrik ederse onlar devreye girebilirler. Yani ama münafığa destek sağlar. Yani küfür destek sağlar. Fakat onun münafık olduğunu bilerek yapmaz onu. Bilmez yani. Kafir münafığı bilmez. Münafığı ilimde rasih olanlar bilir. Yani münafık çok ince bir çizgisi vardır. Hatta Allah'ın dilemesiyle peygamberler asıl bilirler.
İnşallah.
Allah'ın dilemesiyle de veliler de bilirler yani. Veli insanlar, alim insanlar da bilirler. Allah'ın dilediği kadar.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Yani alametlerden, Kur'an'daki ayetlerden çıkartırlar. Hadislerdeki alametlerden çıkarırlar. Zaten bellidir o alametler onların.